Sıcacık insanları, verimli toprakları, geniş ürün yelpazesi ve şanlı tarihiyle Çanakkale.
Bayramiç elması coğrafi işaretli, bol sulu, güzel, tadı kokusu çok iyi.
Tabii Geyikli bölgesi de zeytinle gelişen bir bölge. Günlük toplanıyor bu görmüş olduğunuz kasalar halinde.
Coğrafi İşaretler her pazartesi beIN İZ'de.
Hemen Digiturk'ünüzü internete bağlayın, beinconnect.com.tr'ye girin ya da beIN Connect uygulamasını indirin. Bu içerikleri dilediğiniz zaman izleyin.